Kıymetli Başkonsolosum nezdinde bütün katılımcıları ve protokolü sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada sizlerle bu anlamlı törende buluşmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Paris'te kendimizi evimizde gibi hissettik. Bunun için başta Trabzonlar Dernek Başkanımıza ve değerli yöneticilerine huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Ne yalan söyleyeyim, bordo mavi renkleri nerede görsem duygulanırım. Burada da en güzel şekilde bordo mavi renklerimizi Bülent abim hem kravatında hem saatinde hem de burada yaşatıyor. O yüzden gönülden tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Evet kıymetli dostlar, bugün burada buluşmamızın temel amacı burada daha önce Paris Trabzonlar Derneğimiz tarafından yerleştirilen ve sanıyorum Fransa'da tek olan Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün büstünün yerine konuşu ile ilgili bir tören programı. Daha öncesinde burada bir büst varmış ama sanıyorum bazı eller tarafından büstümüze bir saldırı yapılmış. Ama buradaki dostlarımız Atatürk'e olan o derin muhabbetleri, sevgilerinin sonucu olarak en kısa sürede büstü tekrar buraya getirmişler. Tabii bunu derken özellikle Mersin Yenişehir Belediye Başkanımız Abdullah Özyiğit Başkanımız Trabzonlu hemşerimizdir, Sürmenelidir. Onunla birlikte gelecektik. Fakat sağlık sebepleri nedeniyle Abdullah abim gelemedi. Biz gelelim dedik. Burada sizleri yalnız bırakmayalım. İyi ki de gelmişiz. Çok güzel dostluklara, çok güzel bir ortama tanık olduk. Bundan çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Arkamızda mavi gözlü devimiz Mustafa Kemal Atatürk'ümüz. Bütün dünyanın gıptayla baktığı büyük bir lider. Anadolu topraklarının mucizesi, Türkiye'nin mucizesi, onu anlatmaya kelimeler yetmez. Sizler de biliyorsunuz. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk Trabzon'umuza 3 defa gelmiş ve 11 Haziran 1937 en son gelişlerinde de mal varlığını Trabzon'da Türk milletine bağışlamıştır. Bunu bilmeyenler vardır, bilenler vardır ama mal ve mülk bana ağırlık veriyor. Bunları milletime bağışlamaktan ferahlık duyacağım. İnsanın zenginliği kendi manevi kişiliğinde olmalıdır şeklinde altın değerinde sözlerle mal varlığını büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk Trabzon'umuzda milletimize bağışlamıştır. Trabzon o anlamda da çok özel, çok değerli bir yerdir. Burada da bu güzellikleri yaşattığınız için hepinize şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Umut ediyorum yine geleceğiz, yine buluşacağız ama bütün hemşerilerimi, bütün buradaki dostlarımı Trabzon'a davet ediyorum. Sizleri orada ağırlamaktan da onur ve gurur duyacağımı ifade ediyorum. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.